Bismillahirrahmanirrahim. Bu akşam Kur'an-ı Kerim'de sizlere anlatacağım Kur'an'a karşı gelenlere Allahu Teala bakın Kur'an-ı Kerim'in Mümin suresinin dördüncü ayetinde bunlara ne cevap veriyor? Şimdi diyebilirsiniz, Kur'an'a karşı gelen var mı? Evet var. Çok hem de. Nasıl geliyorlar? Şimdi ben bir on senedir bu Kur'an-ı Kerim'in mealiyle tanıştıktan sonra, Kur'an'ı öğrendikten sonra, malımla canımla bu Kur'an'a hizmet ettikten sonra Allah bu hizmetimizi daim kılsın. Amin. Kur'an bahsi olduğu zaman veya da Kur'an-ı Kerim şöyle diyor, Kur'an'da böyle geçiyor dediğim zaman, ayet söylediğim zaman hemen bazıları fırlayıp efendim Kur'an yeterli midir? Kur'an'da her şey var mıdır? Kur'an'da namazın rekatı var mıdır? Kur'an'da abdest var mıdır? Kur'an'da bu var mıdır? Şu var mıdır? Sanki Kur'an-ı Kerim eksiktir. Sanki Allah eksik göndermiş. Sanki o daha iyi biliyor. Bakın Kur'an-ı Kerim'de Mümin suresinin dördüncü ayetinde Allahu Teala onlara şöyle bir cevap veriyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ma yucadilu fi ayatillahi illellezine keferu. Bak Allahu Teala ne diyor? Kafirlerden başkası mı tartışır Allah'ın ayetleri hakkında? Bak ne diyor? İnkar edenlerden başkası Allah'ın ayetleri hakkında tartışmaz. Demek ki Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinin hakkında tartışanlar onlar sadece kafirlerdir. Ben Müslümanım dediyse, ben Hristiyanım dediyse, ne dese Allah öyle demiyor. Diyor ki onlar kafirlerdir. Onların şehirlerde rahatlıkla gezip dolaşmaları seni aldatmasın. Demek ki bu münafıkların, zalimlerin, kafirlerin, cahillerin refah içerisinde gezip dolaşmaları, keyif etmeleri biz müminleri aldatmasın. En büyük mükafat Allah'ın yanındadır. En güzel huzur dünyada, ahirette Kur'an'a göre yaşayanlarındır. Allah bizi ve bütün müminleri Kur'an'ın hizmetinde daim kılsın. Amin.